Yurt dışı eğitim genel soru cevap. Yurt dışında eğitim almak istiyorsun ve nereden başlayacağını bilmiyor musun? Evet, bugün bütün soruları cevaplandırıyor olacağız. Aklınıza gelebilecek. Yani bütçeler ne kadar? Nasıl bir masrafım olacak? Ne kadar eğitim alabilirim? Yaş sınırı var mı? Vize durumları neler? Hangi ülke için hangi şartlar ve koşullar gerekli? Bunların hepsini çok detaylı bir şekilde yanıtlandırıyor olacağız. Hadi bakalım, soruları bekliyorum. Evet, en beyin yakan sorulardan bir tanesi. Yurt dışında eğitim almak istediğiniz zaman herhangi bir şekilde yaş sınırlamanızın olmayacağını söylemem gerekiyor. Tabii ki üç yaşındaysanız yurt dışında eğitim almanız birazcık zorlayıcı olabilir. Ancak yedi yaşından başlıyor. yedi, yetmiş sekiz, isterseniz doksan beş yaşında da eğitim alabilirsiniz. Bu konuyu birazcık şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Şimdi siz yurt dışına gideceksiniz ve bir planlamanız var. Yani hani, e, aklınızda bir şey var. Ya ben kırk yaşındayım, yurt dışında eğitim alabilir miyim diye bir soru sorabilirsiniz. Yani hani benden geçti. Hayır, bu bir üniversite ya da bir koşul veya bir program değil. Siz nasıl ki Türkiye'de ben dil okuluna gitmek istiyorum ve karar verdim. İşte İngilizce eğitim almak istiyorum dediniz ve bu saatten sonra şuna karar vereceksiniz. Yani artık aklınıza gelen sorulardan bazıları şu. İşte benim bütçem ne kadar? Ben bu eğitimi alacak bu süreye sahip miyim gibi soruları cevaplandırmanız gerekiyor. Aynı şekilde yurt dışında bir eğitim almak için de aslında hem bütçenizi hem, e, kendi ekonomik durumunuzla örtüşen programda istediğiniz programı alabilecek misiniz, alamayacak mısınız, nerede kalacaksınız, konaklamanız nasıl olacak gibi soruları yanıtlamanız gerekiyor. Yani burada yaşın hiçbir önemi yok. Hatta şunu söylemem gerekiyor. Özellikle otuz yaş üstü öğrenciler bu konuda çok takıntılılar. Bunu net söyleyeyim. Yani küçük öğrenciler zaten yaş sınırlaması var mı diye sormuyorlar. otuz yaş üstünde öğrenciler için özel programlarımız var. Okulların açmış olduğu otuz yaş üstü programlar, elli yaş üstü programlar. Bakın bu çok e, soruluyor. Çünkü elli yaş üstünde bir öğrenciyim, işte e, yurt dışında eğitime gidebilir miyim? Zaten size özel bir program yapmış okul ve diyor ki yirmi yaşındaki bir insanın dil öğrenme sevdasıyla elli yaşının üzerinde bir insanın dil öğrenme aşkı aynı olamaz ve zaten bence de olamaz. O yüzden okullar sizi bölümlendiriyor. Bizim yirmi yaşındaki öğrencilerimiz var. Onların e, kafa yapıları biraz daha hayata yeni atılacak ve artık her şeyi merak ediyor çocuk. Yani diyor ki işte ben burada deneyim elde etmek istiyorum. Tabii ki elli yaşındaki kişi de Londra'da bir deneyim elde etmek isteyebilir. Malta'da keşif, keşif yapmak isteyebilir. Bu noktada şu çok önemli oluyor sizin açınızdan. Şimdi siz karar verdiniz diyelim ki ve bu kararın sonucunda diyorsunuz ki işte ben e, otuz yaşın üzerindeyim, iş İngilizcesi almak istiyorum. Buna özel bir program var. I E L T S almak istiyorum. Buna özel bir program var. Yani siz sadece ne istediğinizi söyleyin. Eğitim danışmanları bu konuda size kesinlikle yardımcı olacaktır. Tabii ki Lemon Akademi'nin eğitim danışmanları. Bu şöyle, bütün ülkeler için ben bunu kıyaslayabilirim. Açıkçası bütün dil eğitimi programlarından sonra o ülkeye gidip yerleşme ve çalışma imkanlarınız bulunuyor. Ancak İngiltere, sadece spesifik olarak İngiltere dil eğitimine gittin hadi sana çalışma izni veriyorum demiyor. Bazı ülkeler var, dil eğitimine katıldığınızda çalışma izni de veriyor. Hangi ülkeler bunlar? Work and Study programının olduğu ülkeler. Ne? İrlanda, Malta, Dubai, Avustralya ve Cape Town'da bunlara dahil edebilirim.
Burada dil eğitimine gittiğinizde size bir çalışma izni veriliyor. E, bu çalışma izni sayesinde de e, okurken çalışabiliyorsunuz. İngiltere yasal bir çalışma izni vermiyor. Ama bununla birlikte Amerika, Kanada da size yasal olarak çalışma izni vermeyecek. E, dil eğitimine gittiğinizde yasal çalışma izni vermese dahi orada diyelim ki bir iş buldunuz ve iş imkanıyla karşılaşabilirsiniz. Fırsatlar yakalayabilirsiniz. Çalışmak istiyorsunuz. İşverenle anlaştığınız takdirde işveren size sponsor oluyorsa evet, çalışabilirsiniz ve oturumda hak kazanabilirsiniz. Hayatınız bu şekilde gider. Akademik programlara da geçiş yapabiliyorsunuz. Bundan yana herhangi bir şekilde bir problem yok. Ama dediğim gibi dil okulunda okurken çalışma izni yok İngiltere'de. Ya şöyle, dil eğitiminde e, bir dönem yok. Aslında bu dönemleri şu şekilde ayırmak istiyorum. Şimdi iki haftadan başlıyor. kırk dört haftaya kadar siz dil eğitimi alabilirsiniz. Bu illa işte yaz döneminde gideceksiniz. Kur mantalitesi de yok. Yani B birseniz Haziran'da başlıyoruz. İşte B ikiyseniz sizi işte Ağustos'un on üçünde başlatacağız falan gibi bir durum söz konusu değil. Asla böyle düşünmeyin. Eğer siz bir yola başlıyorsanız ve hani bir şekilde ilerleyecekseniz karar verin, her pazartesi okullar açılıyor. Yani aslında demem o ki böyle bir dönem falan gibi bir durum söz konusu değil. Yani sizin burada odaklanmanız gereken şey iki haftada eğitim alabilirim, beş haftada eğitim alabilirim. Siz ne kadar eğitim almak istiyorsunuz? Söyleyin, ona göre zaten size yardımcı olsunlar. En uygun dönem şunu gibi düşünün. Yoğunluğun olduğu dönemler var. Yani en uygun ve en kampanyalı bir dönem yok. Açık konuşmak gerekiyorsa ne zaman istiyorsanız o zaman gelin. Zaten size yardımcı olacaktır eğitim danışmanları. Çünkü yurt dışındaki eğitimlere her pazartesi günü başlıyorsunuz dedim ya. Bunun gibi düşünebilirsin. Yani ne zaman isterseniz gelin. En kampanyalı dönem diye bir şey yok. Ee, okulların kendilerine göre kampanyaları oluyor ve biz zaten sizin için en uygun, size en uygun, şartları en uygun olan programı söylüyoruz ve size onu yönlendiriyoruz. Şimdi ben bu soruya bayılıyorum. Niye? Çünkü şimdi hiç İngilizcem yok, yurt dışına gidersem ne olur? Yavrucuğum, zaten senin hiç İngilizcen olmasa bile sıfırdan bir eğitim alacaksın. Sıfırdan aldığın eğitim sayesinde zaten yanlış bir şey temele oturmamış bir İngilizce düşün. Yani beynin bomboş gidiyorsun oraya. Ne yapacaksın? Yani mecbur konuşacaksın. Bir tane adam var. Bu örneğe bayılıyorum. Adam tişört yaptırmış ve bu tişörtün üstünde işte Wi-Fi ikonu var. Bizdeki limon gibi düşünün. İkonlar ikonlar var. Wi-Fi, tuvaleti koymuş, işte yemek falan ikonları gösteriyor. Yani adam nasıl yemek yiyebilirimi bile bilmiyor. Belki teşekkür etmeyi falan da bilmiyordur. Yani o kadar sıfır düşünün. Otel koymuş falan hani. Merhaba diyor, böyle gösteriyor. Al limon, Lemon Akademi'ye nasıl giderim? Bunu buradan anlamanız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Adam Wi-Fi'yi gösteriyor. Yaptığı tek şey bu. Yani o tişörtü giymiş, Wi-Fi'yi gösteriyor ve iletişime geçiyor. Karşı taraf bunu anlıyor. Ya siz niye bu kadar hala yok ben advanced İngilizce'de olmak zorundayım, şu kadar İngilizce bilmek istiyorum, şöyle olurum. Böyle takıntıları olan insanlar var. Buna hiç gerek yok. Ne kadar sıfırsanız yurt dışına gittiğinizde benim için o kadar iyi. Çünkü yanlış bir temelin yok. Zaten adam sana bir şey doğru öğretecek ve sen onu alacaksın. Çünkü bomboş ya, bir bebek gibi düşünün. Bebek biliyor mu Türkçenin kurallarını? Bilmiyor. Annesi babası ne öğretirse onu öğreniyor. E sen şimdi gidip de abidik gubidik konuşan <laughs> bir insandan bir dil öğrenmeye çalışırsan aksanlı olursun, şiveli olursun, her şey olur.
Ama e, gerçekten bir Türkçe öğretmeninden ya da bu eski İstanbullulardan falan Türkçe öğrenirsen ne olur? Çok daha farklı bir şekilde konuşursun. Aynı mantık. Bir native'den İngilizce öğrenmekle tutup burada Türkiye'de, yani Türkiye'deki İngilizce kurslarını da biliyoruz. Şimdi konuşturmayın beni <laughs> diyeceğim. Tamam. Şimdi Türkiye'deki İngilizce kurslarında ne yapılıyor? Bizdeki kurslar çok native. Native öğretmenler var, native'ler var. Tamam native'ler ama nasıl native? Adamı Amerikalı diye kandırıyorsunuz. Geliyor bize Kenyalı. Kenyalı diyor ki ben Amerikalıyım. Değilsin. Yani tam konuşuyorsun ama değilsin. İranlı kız geliyor diyor ki ben Kanada'dan geldim. Nerede Kanada'dan geldin? Yani iki ay orada eğitim aldığında geldin diye sen Kanadalı mı oluyorsun? Gibi durumlar söz konusu. Türkiye'de böyle e, saçmalıklar yaşıyoruz maalesef. Ama İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya, Malta'ya, hatta Dubai'ye bile gittiğinizde, bakın yemin ederek söylüyorum. Dubai'de zaten Dubai'li bir öğretmenle karşılaşamazsınız, bu ayrı da. Yurt dışında bir programa gittiğinizde orada adam zaten kendi ana dilinde bir şey anlatıyor ve öğretmen zaten hani onu öğretiyor size. Bunu düşünebilirsiniz. Yani sıfır İngilizcesi olan ne olursunuz zaten sıfır gelin. Yani bence gelişiminiz çok daha hızlı olacaktır. Bir de bir araştırma var. Bayılıyorum bu araştırmaya. Bakın size özel yapacağım şimdi. Bu araştırma nasıl bir araştırma? Evet. Bu araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Zaten en sevdiğim araştırmalardan bir tanesi. Bu zaten Türkiye'de yapılmamış bir araştırma olduğu için bunu sizinle paylaşıyorum. bire sekiz kuralımız var arkadaşlar. Nedir bu bire sekiz kuralı? Sizin için anlatacağım. Şimdi yurt dışında alacağınız bir aylık eğitim kendi ülkenizde alacağınız sekiz aylık eğitime eşdeğer. Bunu biliyor muydunuz? Bu araştırma sadece Türk öğrencilere özel yapılmış bir araştırma da değil. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin. Adam şunu diyor. Alman için konuşalım. Çünkü Türkler birazcık daha bu konularda şey olabiliyor ya, biliyorsunuz. Yani. E, bizim eğitim sistemimiz çok kötüyse o zaman ne yapacağız falan gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Şimdi bu ben Türkiye'nin eğitim sistemiyle alakam yok ve Türkiye'nin eğitim sistemiyle ilgili kötü bir şey söylemiyorum. Lütfen. Almanya'dasınız. Adam diyor ki sen Almanya'da kardeş sekiz ayda alacağın eğitimi İngiltere'de bir ayda alırsın. Nasıl olacak o iş? Diyor ki çünkü sen İngiltere'ye gittiğinde etrafındaki herkes İngilizce konuşuyor. Sen sabah uyanacaksın yedi buçukta. E, ne yapıyorsun? Kahvaltı yapacaksın. Nerede yapacaksın? Kaldığın ailenin yanında İngilizce konuşarak kahvaltı yapacaksın. Diyeceksin ki good morning. Merhaba, ben bir kahve içeceğim. Bir kahveni içeceksin. Kahveni içerken birlikte hani ailenle kalıyorsun zaten. Onlarla pratik yapacaksın. Onlarla sohbet edeceksin. Bugün neler yapacağını anlatacaksın. Sonra kalkacaksın, otobüse gideceksin. Artık otobüse gidin. Uber falan biniyorsanız, yani hani taksi falan kullanacaksanız kullanabilirsiniz. O da size kalmış olsun. Taksiye bineceksen ya da işte toplu taşıma kullanacaksan artık ne yapacaksan gideceksin. Hani kalas değilsinizdir herhalde. iki üç sohbet edersiniz diye düşünüyorum. Zaten yurt dışında biraz böyle sohbetler çok daha kolay oluyor. İnsanlara merhaba dediğiniz andan itibaren sohbeti başlatabiliyorsunuz.
Ne yapacaksın? Mecburen konuşacaksın. Çünkü durak nereden gidiyor, nereye gidiyor, nasıl kalkıyor, ne yapacaksın? Bunları konuşuyorsun. Okula gittin. E zaten derstesin. İngilizce konuşuyorsun. Orada konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Peşinden İngilizce ders aldığın arkadaşlarınla birlikte kafeye gittin, sohbet ettin, sonra çay içtin, ne bileyim sinemaya gittin, dışarıda gezdin, vakit geçirdin, restorana gittin, sipariş verdin. Her şey İngilizce. Ne oldu? Beyin artık yoruldu. Akşam eve geldin. Geldin ama seni bu e, tatlı böyle aile yanında kalan büyük anneanneler, dedeler falan karşılıyor ve dedi ki bugün yavrucuğum ne yaptın, günün nasıl geçti? Bir de öyle bir sohbet ettiniz mi? Oldu. Bütün gün İngilizceye mecbur kala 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 konuştunuz. Şimdi bu sekiz aylık kısma geçiyorum. Almanya'dasın. Diyorsun ki işte ya ben kursa gideyim. Kursa gittin, Almanlarla dolu bir kursa gidiyorsun. Ne yapacak? Kendi milletinden insanlarla bir kursa gittiğini hayal etsene be. Yani gitti, okey. Ne olacak? İngilizce hocan anlattı. Belki Alman bir hoca denk <laughs> geldi. Yani seninle zaten ana dili İngilizce olmayan bir kişi İngilizce öğretmeye çalışıyor. Sonra sınıftaki arkadaşlarına teneffüs dahil olmak üzere tanıştığın insanlarla maalesef kendi ana dilinde konuşuyorsun. O zaman ne oldu? İngilizce sadece derste kaldı. Sonra eve gittin, işte yok İngilizce müzik dinleyeyim, yok İngilizce film izleyeyim falan, kendini zorladın. Zorlayabildiğin kadar. Yoksa sekize bir kuralı çok açık ve net. Yani kendi ana dilinizi konuştuğunuz ülkenizde Fransa, Türkiye, İspanya ne istiyorsan de sekiz aylık bir alacağın eğitim yurt dışındaki bir aya eşdeğer. Böyle bir süreç varken, böyle bir düzen varken ne yapıyorsunuz ya? Yani niye böyle bir şey yapasın ki? Hani tutup sana adam bun-, bunun kuralını vermiş. Bu kadar kolay. Birçok öğrenci de bana gelir der ki işte ben bir aylık eğitimde kendimi geliştirebilir miyim? Al. Türkiye'de alacağın sekiz aylık eğitim yurt dışına alacağım bir aylık eğitim eşdeğer ki ben e, bu araştırma Türklere özel yapılmış bir araştırma olmadığı için belki sekiz değil on iki ayda sürebilir yani. Bu da benim kişisel fikrimdir. E, her şey olabilir gibi düşünebilirsiniz. Bunun gibi e, planlamanızı yapınız derim. Dolayısıyla yani özetle hiç İngilizce konuşamamanız hiçbir şekilde sorun olmaz. Zaten öğrenemeyeceksiniz, böyle düşünün. Gelin yurt dışına bir ayda bu işi çözelim. E zaten şunu da söyleyeyim, hani ayrılacağız madem şurada. Lemon Academy ne yapmış? üç adımda yurt dışına ışınlan diye bir kitap yapmış. Bu kitabı okumayan çok şey kaybeder. Tek yapmanız gereken butona tıklamak. Aşağıda bir buton koyduk. Bu butona tıklayın. Yurt dışı ile ilgili aklınıza gelen bütün soruları sorun. Çünkü siz aşağıya yorum yaptıkça bir sonraki videonun konusunu da belirliyorsunuz. Dolayısıyla aşağıdaki butona tıklayın ve sizi yurt dışına ışınlayalım.